Hak var. Hep ihmal ettiğimiz. O da şu. Engelliler de bu konuda çok eksik. O da şu. Engelli bireyin bağımsız bir yaşam kurma ve bağımsız yaşayabilme hakkı. Bunun sağlanması için gerekli tedbirlerin alınması lazım. Tabii biz ekmeği bulamıyoruz. Ya, pasta mı yiyeceğiz diye söyleyebilirsiniz. Böyle diyebilirler. Yani bizim çok daha ciddi sorunlarımız var. Yani yemek problemimiz var, tedavi problemimiz var, işte barınma problemimiz var. Ama siz de bize diyorsunuz ki ya bağımsız yaşam falan diyorsunuz. Bunlar ütopya falan diyebilirsiniz ya da bunlar hayal falan diyebilirsiniz. Ama bu hayalleri kurmak lazım. Hayalleri kurup bu taleplerde bulunmak lazım. Bulunmamız lazım. Başta genel başkanımın, şube başkanları arkadaşlarımın, yönetici arkadaşların, medyadan gelen arkadaşların ya da diğer tüm toplumun bunu talep etmesi, bunu konuşması, bunu hak olarak tarif etmesi önemli. Bunu her gittiğimiz yerde söylüyoruz. Bunları söylüyoruz. Söyleyeceğiz. Çünkü sorunları ne kadar alt seviyeden, küçük şeylerden konuşursak ufkumuz da daralıyor ve her geçen gün yaşam zorlaşıyor ve sıkıntıya düşüyoruz. Kaybolan hayatlar var. Yani bir parka çıkmadan, parkta oynamadan, sokakta nefes almadan, işte güneşe çıkmadan ölen insanlar var, insanlarımız var. Buraya gelebilen bir azınlık, gelemeyenler var. Başkanım konuşmasında bir şeye vurgu yaptı, dikkat çekti. O da şuydu, diyordu ki azız burada. Azız doğru ama hiç önemli değil az olmamız.
Lafınızı özür diliyorum. Bir kesebilir miyim?
Tabii buyurun. Tabii kesin.
Şimdi rehabilitasyon merkezlerine bizim 200'ün üzerinde çocuklar gidiyorlar.
Evet.
Şimdi bunlar çocukları buraya niçin getirmiyorlar? Hiçbir etkinliğimizde de getirmiyorlar rehabilitasyon merkezleri. Yani orada yaşadıklarını, beklentilerini burada anlatacaklar diye kesinlikle getirmiyor. Bak kaç, kaç günden beri onları özellikle hocalarını dahi aradım. Sahiplerini de aradım, getirmiyorlar. Yani bu sorun yani rehabilitasyon merkezinde.
Sahipleri ne demek? Başkanım ne demek sahipleri? <laughs> Olur mu sahipleri?
Rehabilitasyon merkezinde.
<laughs> Aileleri değil mi?
Bina sahibi.
Yok yok. Bina şeyi rehabilitasyon
Rehabilitasyon merkezi sahipleri.
Ha, merkez sahipleri.
merkezi.
Ha anladım ben de sahip derken tamam.
Tabii tabii. Aileler gelmek istiyor.
Anladım. Tamam.
Gelmek istiyorlar.
Anladım. Burada bir şey tabii vurgu yapmak istiyorum.
Yaşar nerede?
Doğru. Bu bir gerçek. Sadece engelli camiasında değil, diğer alanlarda da böyle konuşma oldu mu ya da bir bilgilendirme oldu mu, yemek yoksa ya da müzik yoksa, eğlence yoksa katılım az oluyor.
Bu bir gerçek. Yapacak bir şey yok.
Keşke bu ortamı düğün tadında yapsaydık da millet daha çok gelseydi, aynen.
Öyle mi? Değil mi? Daha çok gelse.
En azından gelirlerdi.
İşte yöntemler buluyoruz. Yani değişik yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Ama bu sorunu çözmek zorunda olan biziz. Kim? Biz. Biz kimiz? Ya bu alanda bir şey yapmaya çalışan, bu işe soyunmuş, kendine görev edinmiş gönüllüler. Biz düşünüp çözeceğiz. Biz yeni yollar bulacağız, bulmaya çalışacağız. Ama yapabildiğimiz kadar. Ama yaptığımız şeylerde bu yapılan şey, burada bu kadar insanın bulunması bile bir başarı, bir kazanç, iyi şeyler yaptık diye düşünerek kendinizi mutlu edebilirsiniz. Etmeniz lazım. Yani bir hayal kırıklığı ya da bir yılgınlık olmaması lazım. Bu bile olumlu bir adım. Bunları yapacağız. Bunları devam edeceğiz. Fakat şey de yani gelemeyenleri de, gelmeyenleri de, kasten gelmeyenleri de suçlamayacağız. Onları yine dışlamayacağız. Bir daha bir daha çağıracağız. Bir daha bir daha çağıracağız. Eğer bu etkinlikler olmuyorsa, bu tür toplantılar işe yaramıyorsa öğreneceğiz ilerleyen zamanlarda belki. Biz gideceğiz oraya. Bizler gideceğiz. Ya da o da olmuyorsa başka yöntemler, başka çözüm önerileri bulacağız, bulmaya çalışacağız. Zaten yapıyoruz da biliyorsunuz. Hepimiz işte başta genel başkan, bizler yetkililerle, belediye başkanı, yok işte milletvekilleri, bakanlarla zaten görüşmeler yapıyoruz. Zaten onlara bu hakların alınması konusunda baskılar uygulamaya çalışıyoruz. Çeşitli yöntemleri kullanıyoruz. Kullanacağız da, kullanmaya devam edelim. Şimdi özellikle bu üç somut hakkı konuştuk. Yani ifade ettik. Ve bunun dışında başkanın söylediği özel eğitim son derece önemli bir alan. Son derece önemli. Özel eğitim niye önemli? Oralara çocuklarımızı mutlaka götürmemiz lazım. Bir, sadece çocuklar değil, özel eğitim biz dava hakkıyla kazandık. Özel eğitim 20 yaşına kadar verilen bir eğitimdi. Ama özel eğitimin Yaşam boyu olması gerektiğini savunuyoruz biz. Neden? Çünkü özel eğitim ihtiyacı olanların gelişimi belli bir işte yaşa kadar olmuyor. Yani işte normal eğitim belki 18-20'ye kadar olabilir ama özel eğitim yaşam boyu gerekli bir eğitim. Bu eğitimi bıraktığınızda gerilemeler olabiliyor. Sadece gerilemeyi durdurmak için bile özel eğitim gerekli. Bu hak kazanıldı. Özel eğitim kurumlarında yaş sınırlaması olmaksızın özel eğitim çocuklar ya da engelli bireyler alabilir. Ama burada yaşanan bir sorun var. O da ne? Çok az. Eğitim saatleri çok az ve yetersiz. Bu eğitim saatlerinin arttırılması da yine isteyeceğimiz haklarımızdan bir tanesi. Ve Emin Başkanımın dikkat ettiği ya da söylediği özel eğitimle ilgili başka sorunlarımız da var.
İş yok mu orada ya engelli için?
O eğitim kurumlarının çocukları ya da o eğitim alan kişileri istismar ettiğine ilişkin bilgiler alıyoruz. Ya da böyle dedikodular var. Ve sadece bu nedenden dolayı da devletin yeni bir uygulaması var. Avuç içi damar okuma sistemi falan dedikleri bir sistem.
Belediyenin işindeyim, bir işim var.
Evet, istismar olabilir ama çözüm yöntemi o değil.
Tamam.
Orada da mesela bu yanlış uygulama nedeniyle o eğitim kurumlarının yanında yer alacağız. Ama o eğitim kurumlarında ayrıca denetleyeceğiz. Onlarla farklı ilişkiler kuracağız, kurmamız lazım. Eğitim de, özel eğitim de bu anlamda son derece önemli haklardan bir tanesi. Bu hakkı da kullanmak için çaba sarf etmemiz gerekir.